Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Memo, Bilal ve ben hapishaneden kaçış oynuyoruz. Şimdi hapishanenin içinden geçeceğiz. Ya. Çok korkunç bir oyundur. Arkamızdan bir şey mi geliyor burada? Evet.
Evet, beni bir kere öldürdü.
Ses, sesten anladım da. Çok düz geliyor kendisi, yamuk yamuk. Atla aşağı.
Bekleyeceğim ben.
Atla atla. Tüh.
Çok zor bu arada.
<laughs> Zıplaya zıplaya geçeyim derken öldüm.
<clears throat> Dur. Heh, geldi.
Kolu çekelim. Bunu çekmeden gidemiyoruz arkadaşlar.
Uh. Bu ne? Adam bunu hala uğraşıyor.
Oğlum çok basit bir bölüm ya. Bunu alıyorsun, tamam mı?
Ay.
Bak. Bunu buraya bırakıyorsun. Şunu alıyorsun. Sonra bunu... Dur bir dakika, bunu da bırak. Bunu bunun üstüne koyuyorsun.
Ben direkt merdivenle yapıyorum.
Biliyorum biliyorum da. Bu tahtaları üst üste koyuyorum. Sonra üstüne bir tane varil koyuyorsun. Üstüne de alıyorum merdiveni. Bilal benim parkurumu bozuyorsun.
Yapamadım ben ya.
Lan ben neye takılıyorum? <laughs> Ben neye takılıyorum?
Varile.
Bende varil yok burada.
Dur bir dakika.
Ha, çok düzgün yapmışlar. Memo gidiyor ha.
Dur. Ya bu bozuyor ya her şeyi ya.
Bilal bekliyorum ben seni.
Heh, tamam. Çok zor.
Evet, tehlikeli odadayız.
Bu şifre hiçbir şey yap.
Tehlike ses. Burada nasıldı?
Bak bir şey geliyor.
Sağdan gitmiştik.
Sor.
Yani burada arkamızdan şey geliyordu.
Buradan daha kolay ama.
Ben bilmiyorum orayı. Tam arkamda şu an var ya.
Benim de galiba. Bak buradan daha yakın.
Ben bilmiyordum orayı. Lan tam arkamda, zıpla.
<clears throat> Geliyor. Ben öldüm. Tam arkamda.
Ben biraz daha uzaklaştım. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Memo sekize geçti. Yani bizi beklemiyor. Tamam, bitti.
Ha, burası kolay ki.
Bir anda yavaşladı dedim, ne oluyor?
Sen neredesin Yunus?
Hemen arkanızdayım. Çok zor parkur ya.
Ben burada... Ben buraya geçemiyorum.
Lan keşke soldan gitseydim.
Geçemiyorum.
Da soldan da nereye atlayacağım?
Memo nasıl geçti ha? Ben buraya geçemiyorum ya.
Bak şimdi bak, böyle geçiyorsun buraya. Gördün mü nasıl geçtim? <laughs>
<laughs> Ah, heh.
Ya oğlum bak şimdi hop. Hop. Oy.
Geçtim. Bekleyeyim.
Evet oraya geçtik. Ee, çok sinirimi bozdu orası. Biraz değiştirmişler o bölümü. Yoksa zaten öncekinde bir daha oynamıştım ben bunu.
Bence de ya.
Tekte geçmiştim orayı. Lan.
<laughs> Noob diyor.
<laughs>
Botsun yani. Evet, çok iyi İngilizce var.
Memo nereye gitti?
Memo o bilmiyorum ki çıktı mı o?
Ay.
E, çıktı.
Yo.
on dörtte o.
Çıkmadı. O, oğlum on beşe gitmiş. Hiç beklememiş bak. Oğlum ya. Şunu durmadan yapasım gelmiyor.
Biz niye geçemiyoruz çok?
Durmadan ya, bak durasım gelmiyor şunda.
Evet ya.
Çubuklarda böyle full ilerlemek istiyorum. Mesela bunun gibi geçmek istiyorum.
Ben duracağım ya.
<laughs>
Geçeyim artık. Tüh. <laughs> Bekle bekle.
Lan.
Bekle bekle.
Bekliyorum, bekliyorum.
Öldüm ben.
Böyle bir yerde geldi, devam ediyoruz. Mükemmel kaydıraktan kayıyoruz.
Uy. Uy.
Lan çarpılıyorum.
Artık gideyim.
Lan çarpıldım ben de.
Kaldım burada.
Oğlum ben yere düşmeme rağmen senden önce geldim. Aa geliyor. Gir içeri. Koş.
Buraya lazer koymuşlar. Gelir.
Çok işleyici bir lazer bu arada bunlar.
Benim oyun bitti.
Oğlum sen niye hiç beklemedin?
Canım istemedi.
<laughs> Minecraft'taki parkurdan sonra olur gibi.
Bro.
Bunu niye koymuşlar anlamam bu arada.
Ne bileyim ben. Daha demin benim gibi insanlar korksun diye olabilir.
<clears throat>
Evet şimdi ben geçeceğim Bilal. Hiç atlama tamam mı benim tahtama?
Bina kırmalan tahtaları.
<laughs> Gelirsin sen. Ben burada canavarlarla savaşacağım.
Dur o da gelsin. Hayır! Geçemedim.
Atlayın lan. Lan Allah dibimdeymiş.
Ya geçemiyorum ben buraya. Öncekinde tekte geçiyordum ya hepsini. Ay senin ben.
Lan hayır. Yanımdaymış. Görmedim. Oğlum bu bölümde ilk kez öldüm lan. Ha neyse şeyden devam ediyormuş. Bak kesin ilk baş burada.
Yo değişiyor sıfırdan mı?
Aa. İlk başta dokuz yazıyordu da o yüzden dedim. Ben böyle gideceğim ya. Lan hayır.
Gel gel. Tüh. Ekranı kocaman yap, arkanda olanı görebiliyorsun. Hayır.
Daha iyi oluyor ya. Oh. Aha, niye geçemedim şimdi ben bunu? Ne güzel yapıyordum ben bunu.
Buraya da bir zorlaştırılmış mılar nedir?
Bir değişiklik yok, ben yapamıyorum.
Ben de yapamıyorum. Ama hiç ölmedim.
Ya abi ya ciddi misin sen?
<laughs>
Tam ölüyordum ama geçtim son anda. <laughs> Evet, çok sinirim bozuldu. İçine girebileceğim inşallah. Ha. En kaliteli tren bu arada bu.
Altında kaldım. Lan lan lan.
<laughs> Lan oğlum. Evet arkadaşlar, e, mükemmel bir parkurun sonuna geldik.
Çok zordu bu arada.
Ee, yani güzeldi parkur.
Havada gidiyorum.
Çok kötü değildi. Son bölümde sinirim bozuldu biraz. Onun dışında güzeldi. Görüşürük. Bay bay.